Aktüel ürünlerde gıda temizlik indirimleri var ekstra. Bu ürünler bu hafta başlamıştı. 16 Ocak 2024 tarihinde sona eriyor bu fiyatlar. Birlikte bakalım arkadaşlar. Belki gözden kaçan bir şeyler olmuştur. Çok fazla sayıda ürün yok ama yine var olanları size söyleyeceğim. Dost Form süzme beyaz peynir 49,50. Dost yarım yağlı yoğurt 2,5 kilogramlık kutusunda 57,50. Lipton siyah çay demlik poşet 48'li, Yellow Label ya da Earl Grey hangisini isterseniz 51,45. Doğuş siyah çay var. Earl Grey ya da Black Label 48'li, bu da 35 lira kutusu. Efsane markasından yerli pilavlık pirinç var. 1 kilogramlık 35 TL. BİM indirimlerinde fıçı jalapeno turşu 330 gramlık kavanozu, bu da 14 TL. Vernel Gül'ün Büyüsü çamaşır yumuşatıcı 3 litrelik 67,50. Bingo Soft yumuşatıcı, bu da iki farklı kokusuyla 30 yıkama yapılabiliyor 67,50. Senfoni sıvı bulaşık deterjanı 4 litrelik bidonunda 64,50. Destek olmak için beğen butonuna basmayı ihmal etmeyelim. Çok teşekkürler destekleriniz için. Sağ olun, var olun değerli dostlar. Kapitol şampuan var. 3 farklı özelliğiyle işte yıpranmış saçlar, normal saçlar, kepeğe karşı etkili olmak üzere 700 ml tanesi 59 TL. Bloom tuvalet kağıdı çift katlı 16'lı rulosu 63 lira. Comfort Family çocuklar için havlu soket çorap. Bunun da farklı desenleri var. 19,50. Comfort Family kadın model atlet var. Small X large arası bedenlerde 41,50. Ekici ya da Kaanlar markasından beyaz peynir lokum kıvamında 1 kilogramlık kutusu 129 TL. Binvezir taze kaşar yarım kilogramlık ambalajı 99 lira. Dost şişe ayran 1,5 litrelik şişesinde 25,50. Dost yağlı süt 1 litrelik kutusu 22,50 de bunun fiyatı. İçim ya da Sek ya da Teksüt markasından tost peyniri yarım kilogramlık bunların her biri 109 lira. Ekmecik markasından mantı var fırınlanmış yarım kilogramlık 14,50. Dediğim gibi bu ürünler şu an BİM Market raflarında 16 Ocak 2024 Salı günü mağaza kapanana kadar bu fiyatlardan sizlerle. Unlüks gurme susamlı hamburger ekmeği dörtlü paketi 28,25.
Tariş markasından kuru incir 250 gramlık 69,50. Emotion ya da Blade markasından Blade erkek kokuları, Emotion kadınlar için 150 ml 67 TL. Kapitol şampuanları göstermiştim. Bu da Kapitol'ün saç kremi. Bu da aynı gramajda 700 ml 46 TL. Altın Başak Ülker'den kinoalı ve çörek otlu kraker. Biraz daha böyle light yazıyor zaten üzerinde. Kalorisi düşük atıştırmalıklardan. Beşli paket 22,50. Bruno kremalı bisküvi. İçinde 4 tane var, 16,50. Haribo yumuşak şeker Starmix 130 gramlık paketi 14,50. Simbat kabuklu yer fıstığı yarım kilogramlık paketi 54,50. Ruffles patates cipsi 107 gramlık, işte ketçaplısı, soğanlı, peynirli, sadesi 21,50. Tombi mısır çerezi bizim çocukluğumuzda vardı. Ben özellikle şu peynirlisini çok severdim. 90 gramlık 15,50. Bebeto yumuşak şeker likoris 75 gram 8,50. Ozmo fındık krema dolgulu gofret var. İkili külahı 14,50. 7 gün Blue gazlı içecek 1 litrelik şişesi 14,50. Falım damla sakız aromalı ve naneli sakız üçlü paketleri. Bunların da paket fiyatı üçlü seti 9,75. Ürün sayısı azdı, bu kadardı ama yine size hatırlatmak, haber vermek istedim. Çok teşekkürler izleyenler için. Şimdiden mutlu, sağlıklı, bereketli, huzurlu hafta sonları haftalarınız olsun. Yarın yeni yayınlarda karşınızda olmak dileğiyle kendinize iyi bakın değerli dostlar. Hoşça